Süper Lig'in yenilgisiz ikincisi Fenerbahçe bu akşam Eyüpspor'a konuk olacak. Başkan Sadettin Saran'la ilgili çıkan iddiaların gölgesinde Sarı Lacivertliler on üç puanla on yedinci sırada yer alan Eyüpspor'la karşılaşacak. Sarı Lacivertliler, Saran'ın ilk başkan seçildiği gün maaşlar ödenecek mi kaygısıyla ligin zayıf ekiplerinden Kasımpaşa ile bir ila bir berabere kalmıştı. Fenerbahçe'de sakatlıkları süre Archie Brown ve Nelson Semedo'nun yanı sıra Afrika Kupası'na giden Dorgeles Nene ve Youssef En-Nesyri ile beraber kadro dışılar İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun ve Becao da kadroda olmayacak. B R O W N U N yerine Levent, son maçta dört ila dört eksi ikide Talisca ve Jhon Duran'ın forvetin ucunda oynatan Domenico Tedesco'nun hafta içinde Türkiye Kupası'nda oynanacak Türkiye Kupası maçını da düşünerek rotasyon yapabileceği iddia ediliyor. Alman teknik adamın sakat Burov'un yerine Levent Mercan'ı koyacağı, ayrıca Türkiye Kupası'nda cezası nedeniyle forma giyemeyecek Fred'in yerine de İsmail Yüksek'i kullanabileceği belirtiliyor. T E D E S C O N U N on bir I, Tedesco'nun muhtemel on bir I. Ederson, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Levent Kerem, Fred, İsmail, Alvarez, Asensio Talisca, Jhon Duran. Orhan Akın on bir I, son maçında Rize Spor'dan üç gol yiyen Eyüpspor'da ise sezonu kapatan Clero'nun yanı sıra sakatlıkları devam eden Kelly Gri ve Emre Akbaba'nın forma giymesi beklenmiyor. Orhan Akın bu akşam Fenerbahçe karşısında on bir ini şu şekilde olması muhtemel: Felipe Serdar Gürler, Robin, Emir, Halil Stepanenko, Demirbay Dragıs, Legowski, Thiam Umut Bozok.